Ben şey dedim, Salih Keçeci eşittir medyanın sırlar kasası. Bu kasayı açalım. İster isim verin, ister vermeyin. Ama bir öğretisi çıksın buradan. Yani e, şu anda biraz önce bir e, siyasetçinin oğlunun e, bir şamdanın kapısında yaptığı bir e, şeye, korumaya yaptığı hareketi hikayesini anlattınız. Buradan bir çıktı da var. Güç yanlış kullanılıyor. E, babaların itibarı yanlış kullanılıyor. Belki babalar böyle istemiyordur ama çocuklar böyle görüyor, böyle algılıyor.
Maalesef.
Medyadaki erkeklik, dizilerdeki erkeklik, bu üstlendikleri roller, bugün bu kadar çok olayların sebebinde medyanın rolü. Böyle başlayalım. Medyada erkeklik, bu omuzu düşük abiler dizilerde, dizilerin dışında da gerçekten omuzu düşükler miydi?
Ataerkil bir ailede büyüdüm.
Hı hı.
Çağlayan'da yetiştim. Yarısı omuzu düşüktü. O yıllarda benim de omuzum düşmek üzereydi. Direklerden döndüm. seksen öncesi lisede çok zor şartlar altında eğitim gördük.
İstanbul'da.
İstanbul'da. Hayat hepimiz için çok zor.
Hı hı.
Güçlü değilseniz eziyorlar. Ama
Kim eziyor? Arkadaş çevresi mi?
arkadaş çevresinden dışarıdaki e, diğer kesimlere kadar.
Güç tanımı ne orada? Sokaktaki güç tanımı ne?
Güç tanımı o dönemlerde, bizim yetiştiğimiz, gençliğimizin olduğu dönemlerde güç ekonomik değil, bilek gücü, yürek gücü, racon kesme.
Racon kesme.
Ben kabadayı aleminde tanıdım. Devamında mafya aleminde tanıdım ki ikisini birbirinden ayırt etmek lazım. Ama
Neden? Mafya daha zengin mi?
değil. Kabadayı alemi çek senet tahsili yapmaz. Kabadayı alemi garibanı korur, Robin Hood'tur.
Robin Hood. Ha.
Zengine racon keser ama garibanı korur. Mafya alemi daha farklı.
O da sermayedarı korur.
O da sermayedarı koruyor. Maalesef ikilemde kalıyor erkekler. Ben erkek kadın ayrımı yapmıyorum. Önce insan diyorum.
O öyle ama maalesef cinsiyetlerden kaynaklı bir ayrılıklar var.
Erkeğin fiziki gücü var. Kadının fiziki gücü erkeğe göre zayıftır ama her erkeği de bir kadın doğurmuştur. Kadın erkekten güçlüdür. Kadın erkekten faydalıdır. Kadın erkekten verimlidir. Siz kadınlar olmasanız bu dünyanın, yani şöyle söyleyeyim, dünya kadınları İlişkiye girmiyorum, çocuk doğurmuyorum desin. elli içinde soyumuz kurur.
Soyunuzu kuruturuz vallahi. <laughs> Evet.
Yalan mı?
Kuruturuz. Aa, değil mi?
O zaman kadının kıymetini bilmek lazım. Ben erkeğim, höt yok.
Doğurganlığımızı canlı tutun.
Kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle. Onun için ben kadından yanayım.
Yoksa küseriz, doğurmayız vallahi.
Şuna karşıyım. Şunu tasvip etmiyorum. Sadece senede bir gün Kadınlar Günü deyip e, metiyeler dizmek, sosyal medyada Kadınlar Günü'nü kutlayıp ertesi gün eve gittiğinde veya dışarıda öldürmek, taciz etmek, aşağılamak gibi şeylere giren iki yüzlü erkekler var.
Öldürmeyelim. İşte bunu e, belki de o yüzden yani erkekler hiç konuşmadığı için, içlerinde tuttukları için, yani işte kabadayı dedik, mafya dedik.
Onu ben kabul etmiyorum.
İkisinin de temelinde bu son zamanlarda e, yabancı bir kaynaktan bir video dönüyor. Diyor ki fakir erkeğin sermayesi erkekliktir diyor. Yani fakirin sermayesi diyor erkekliktir. Biraz önce anlattığınız şeyle çok örtüşüyor. Yani e, ekonomik olarak yoksa toplum içerisinde racon kesme kültürü o yüzden çok itibar görüyor erkeklikte.
Şimdi, acı gerçek şu.
Yani erkekliği belki de bu sığlıktan kurtarmak lazım.
Acı gerçek şu. Varlıktan zarar gelmez. Ne gelirse yokluktan gelir. Ve kaybedecek bir şey olmayan insan benim gözümde en tehlikeli insandır.
O yüzden erkeklerin nasıl desteklenmesi lazım?
Erkeklerin değil, insanlığın, kadının erkeğin.
Şu anda erkeklik konuşuyoruz da oradan oraya takılalım.
Okey, erkeklerin diyelim. Hem, hem eğitim hem ekonomik olarak desteklenmesi lazım.
Erkeklerin bu hani evet buna katılıyorum. Çünkü bu olmazsa erkek o tarafa kayıyor.
Bir sıkıntısı olmayan, ekonomik sıkıntısı olmayan, belli bir kültüre sahip olan bir insanın eline silah verin. Git şu adamı öldür, sana bir milyon, on milyon, elini sürmez o silaha.
Evet.
Ama bugün yüz bin liraya, yani e, rakam farazi bir rakamdır. Yapabilecek insanlar var. Bakın e, yeni motorlu çeteler türedi. on altı on yedi yaşında, on sekiz yaşında.
Evet, şu anda ceza almama durumundan dolayı on sekiz yaş altı çocuklarda suç işleme eğilimi çok fazlalaştı. Orada da yine iki türü de var. İki türü de görüyoruz değil mi toplumda?
Maalesef bir kere de elini silaha aldığı zaman bir daha bırakamıyorsun. Bırakamazsın.
Kirlendiğinizde o mu temizlemiyor her zaman.
Kirlendin. Onun için diyorum, ekonomik ve eğitim, erkekler kadınlar desteklenecek.
Ki e, ne gelirse yokluktan gelir. Benim e, son sözüm de bu olsun.
Duymak istediğim buydu. Çünkü ıı, fakirin sermayesi erkekliktirin altında yatan şey erkeklerin ekonomik olarak güçlendirilmesi, desteklenmesi, sosyal haklarının artırılması.
Maalesef, maalesef, maalesef. Kesinlikle.
Bunlar tabii biz bunları konuştuğumuzda doğal olarak ya biz kadınları kurtardık da mı? Biz iki tarafında aslında şey ne derler, iki tarafa da odaklanmak zorundayız sorunlarına. Yani kız çocuklarının eğitimi kadar erkek çocukları, okumayan erkek çocuklarının da eğitimi çok önemli. Öbür türlü iç içe geçiyor. Uyanan kadının engeli bir erkek oluyor bu sefer.
Bakın insanlık dedim, kadının da erkeğin de dedim. Ee, kadının fakiri de affedersiniz e,
O da kötü, evet.
kötü yola meyilleniyor.
Bedenine dayalı işler yapmak zorunda kalıyor.
Bedenine dayalı kötü yöne meyilleniyor. Yazık günah değil mi?
Mesela erkeklerin de e, bir kadın üzerinden para kazanma durumuna ne diyorsunuz? Belki e, yaptığınız işten dolayı da şahit olmuşsunuzdur bu tür durumlara.
Erkeklerin kadın bedeni üzerinden para kazanma olayı.
Yani ben hep şey diyorum, yani namusu arayan erkeklerin e, namussuzluk çukuruna nasıl düşüyorlar kısmı.
Ya e, çok açık ve net konuşacağım.
Biz bizeyiz zaten.
Fahişelik dünyanın en eski mesleğidir.
Evet.
O insanlara iş yaptıranlar da maalesef yüzde seksen, yüzde doksan erkeklerdir. Kimse durup dururken o mesleğe yönelmez.
Mecbur kaldıkları için.
Mecbur kaldıkları için, zorlandıkları için. Ama günümüzde biraz daha çerçeve genişledi. Kolay para kazanmak için. Sosyal medyayla birlikte.
O zaman insanlığımızı <laughs> gözden geçirmek gerekiyor.
Daha rahat, e,
İnsanlığımızı gözden geçirmek gerekiyor.
kesinlikle
Her yol mübahtıra giriyor bu sefer.
her yol mübah değil.